Arkadaşlar merhaba. Bugün sabahın ilk ışıklarıyla olmasa da kalktık ve kahvaltıya gidiyoruz. Şu an aşırı aşırı açım. Sofradaki her şeyi ben yiyebilirim. Kimseye hiçbir şey bırakmayabilirim. Çünkü gerçekten çok açım. Saat kaç? Buradan bakılıyor değil mi? Evet. Baktım. on bir on sekiz. on gibi kalktım. Evet, on gibi kalktım. Ve bir saattir aç duruyorum. Kendimi kötü hissediyorum. Ama eğer araba yolculukları da güzel oluyor ya. Giderken hoşuma gidecek. Bizim burada bir yer var. Cumalıkızık diye bir yer var. Orada kahvaltıya gideceğiz. Ben konuşurken yoruldum ya şu an. Gerçekten ciddi ciddi yoruldum. Saçlarımı da kestirdim bu arada. Saçlarımı kestirdiğim ve bakım yaptığım rutini izlemediyseniz hala Fenomen T V YouTube kanalına gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. Videonun sonuna koyarım zaten. Şöyle bir oturayım. Oh, of. Ben bu odayı daha dün toplamıştım. Bu arada L G S çalışma videosu çektim. L G S hazırlık videosu. Gerçekten bu odayı o, o videoda da toplamıştım ama yani bir güne bu oda nasıl bu kadar dağılabiliyor algılayamıyorum. Bunu giyeceğim. Altıma da büyük ihtimalle eşofman giyerim. Şimdi hemen dolabımızı açıyoruz ve bakalım eşofmanımız var mıymış diyoruz ve direkt karşımıza eşofman çıkıyor. Benim normalde daha fazla fularım vardı ama şu anda burada değil. Hepsi burada değil. Nerede hiçbir fikrim yok. Burada bir sürü rengarenk fularlara, fularları, fularları aldım. Ben fularları da çok seviyorum bu arada. Bunu da bilenleriniz falan vardır. Bu arada şort giydim ya, bacağıma <laughs> vurdum. Ses çıktı. Fularları da çok seviyorum. Bunların üstüne fular taksam mı takmasam bence takmaya gerek yok. Yani niye gerek olsun ki? Bence direkt bunu kapatıp hop direkt şöyle hemen geri koymalıyım. Bu arada ablam burası ne, bu kutu nereden buldun diye sorarsanız ablam bir internet sitesinden ya da Instagram sitesinden çorap almıştı daha önce kendine. Oradan kalma. Şimdi kıyafetlerimi baştan sona giyindim. Bir mutfağa gidip su içerim, telefonuma bakarım. Giderken arabada tekrardan görüşmek üzere. Saçlarımı da topladım, evden çıktık ve şu an daha çok acıktım. Yani baba size yemek bırakmayacağım, haberiniz olsun. Böyle üç dört kişilik yemek alın ki bir kişiliği anca bana yeter, haberiniz.
Vallahi o konuda çok iddialıyım. Hiç hiç kimseye <laughs> yemek bırakmam.
<laughs> Baba, babamla ben en iddialısındayız. Babamla bir gün yemek yarımı, yemek yeme yarışması yapalım seninle.
Şey yapalım. Kilo alma yarışması.
Net kazanırız.
Bir, bir, bir günde en çok kim kilo alacak?
<laughs> Net kazanırız. Orada ben seni yeneceğimi düşünüyorum baba.
Babamla Birlikte kanalına mı?
<laughs> Evet, babamla birlikte YouTube kanalını bu arada takip etmeyi unutmayın. Aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten babamla birlikte YouTube kanalımıza gidebilirsiniz. Şimdi şöyle yolumuz. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi bitirdik ve gerçekten arılar bizi yalnız bırakmıyor. Şu an şunun içinde yarım saattir dolanıyorlar ve hiçbir şekilde salmadılar. O doluydu, yarısı bitti bile, indi neredeyse.
Vallahi açlıktan ben de çok fazla yedim. Dedim sofranın hepsini ben yiyeceğim. Hepsi olmasa da yarısını ben yedim.
O reçellerin parasını arılara ödeteceğim. Onlar yedi zaten yarısını.
<laughs> Bir tane bir şey var. O ne orada? Anam arı ölmüş. Balın içinde arı var. Arı ölmüş. Ay. Can çekişiyor. Yazık vallahi, çıkartalım onu şu an. Şu an arıyı balın içinden kurtardık. Annem şuraya küçük su döktü. Şişesinin içinde su vardı. Ayaklarını ballı diye orada yıkattı. Şimdi kuruluyor. Popoyu sallıyor. Bakar mısınız?
Arının bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Gel arıcım gel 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 canım gel gel.
Ha gitti.
Nereye gidiyorsun oralarda?
Kayboldu vallahi. Aa, orada.
Kaybolacaksın. Heh. Oh, orada tatlı bir şeyin içine düşeceksin şimdi gene. Ha gel. Şurada ayaklarını yıkatalım arının. Ballar vardı ayağında, yürüyemiyor.
Kız vallahi.
Heh, bak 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 ayakları yıkandı, gördün mü? Şimdi uçacak.
Anam uç.
Ama kanadında da kalmış.
Hadi. Hadi tatlım uçabilirsin. Evet uçacak orada.
Kurtardık arıyı ya. Nerede arı? Kanadında var, yürüyemiyor herhalde. O da yok.
<laughs> Yazık vallahi.
Tamam, o şimdi orada yıkattırıyor bak. Orada da su damlası var.
Evet. Ayakkabı giyme operasyonu. Bunu başaracağıma inanıyorum. Oh düşmeden çok şükür çıktık. Şimdi size bir dakika kamerayı düzelteyim. Kız kamera düzelmiyor. Heh. Şimdi size nasıl bir yerde olduğumu göstereceğim. İlk olarak şurada şöyle bir kuyu var. Kuyu gibi. Gibi ama. Kuyu gibi olan ama kuyu olmayan kuyu. Ortada şöyle dere gibi bir şey var. Şurada da kütüklerin kütük kütüklerin içine ağaçlar dikmişler. Bence çok güzel olmuş. Şurada en ileride de bak. En ileride de şöyle bir değirmen var. Sağ tarafta görüyorsunuz değil mi? Evet, değirmen var. O şu an her şeyi tek elimle yapmak aşırı zor oluyor bu arada. Şurada da tavuklar var. Horozlar. Horoz, horoz. Horoz mu tavuk mu? Bu ne? Aa horoz, tamam. Tamam kanka kızma. <laughs> Şu heybete bakar mısınız? Kocaman gözüküyor mu? Horozu odaklayamadım. Bu arada gerçekten tek elle böyle tutuyorum. Şu an bu iki parmağı kullanarak çalışmaya çalışıyorum ama olmuyor. Ne yapıyor? <laughs> Anne, anne ne yapıyorsun anne? Burada <laughs> horoz da kedi gibi seviliyordu zaten. Burada kaplumbağa falan da vardı. Hatta onları görürsem söyleyeceğim size. Onları da göstereceğim. Bulabilirsem tabii ki de. Şimdi ben yine yerime gidiyorum, oturuyorum. Kaplumbağaları bulduktan sonra size gösteririm. Bu arada biz şu an Bursa'da Cumalıkızık'tayız. Burada kahvaltı yapmaya geliyoruz. Biz böyle arada bir sürekli ara, arada bir sürekli kahvaltı yapmaya geliyoruz burada. Şu an size göstereceklerim var. Göstereceklerimden sonra size çok tatlı bir şey göstereceğim. Hemen hemen geçelim. İlk önce şöyle bir yer var. Burada büyük ihtimalle gözleme yapıyorlar. Şurada gözlemeyi açıp burada gözlemeyi pişiriyorlar büyük ihtimalle. Yani şu düzeneyi ilk defa görüyorum. Hayatımda ilk defa gördüm böyle bir şey. Burayı daha önceden gördüm. Bence burası çok güzel. Şunu da büyük ihtimalle el halısı, el dokuma halısı, el dokuma halısı. <laughs> Türkçe, Türkçem bozuldu yemin ederim. Böyle bir yer var büyük ihtimalle. Şimdi size dünyanın en tatlı şeyini gösteriyorum. Hazır mısınız? Pişt. Şuraya bakın. Yani keşke bana baksın. <laughs> Keşke bana baksa şu an. Ne? <laughs> Hey.
Selam. <laughs> Çok tatlı. Şuna bakın, bir de bembeyaz. Çok hoş duruyor bence. Aşırı tatlı. Sen buranın köpeğiysen çok şanslısın, haberin olsun. Yemekler gerçekten güzel. <laughs> Şunun tipine bakar mısınız? Kaplumbağa buldum. Hey. Merhaba. Dokunacağım. Ay çok garip. Kız. <laughs> Kaçamıyor da yazık. Ay o kadar garip bir derisi var ki, sert ama yumuşak. Tırnak, ay o tırnak mı? Kız gitme, gözünü seveyim. Bak bak bana. Ha, bakın kaplumbağa. Ya bak. Ay çok tatlı. <laughs> Selam kanki.
Heh. Eve götürelim istersen Zeynep.
Olur. <laughs>
<laughs> Sen çok sevdin bu kaplumbağayı. Ay, ne kadar tatlı.
Canım canım. Ne oluyor?
<laughs> Ay yavrum benim. Ay yavaş yavaş sev. Ay ay. Çok şeker.
Oo, tırnağa bak. Kanki tamam, bırakıyorum seni. Bu kesin kaçacak bak direkt.
Ha, kaçıyor. Gidiyor.
<laughs> Görüşürüz. Benim bir dahaki gelişimde beni unutma, tamam mı? Tamam, bu çok güzel yalnız. Şuna bakar mısın? Bunu eskiden aşırı oynuyordum. Şöyle bir yılan buldum. Ve aşırı komik. <laughs> Dile bak. Ding ding. Çok çok <laughs> düşürmedi. Sakince koyuyorum.
Bu da müzik çalıyor abla.
<laughs> Şunlar aşırı tatlı gerçekten. Bunların telefon, ta, telefon hali çok çok daha güzel bence. Bunları ben eskiden aşırı oynadım. Anneciğim bence bana bunlardan alabiliriz. <laughs> Bence alabiliriz. Çok güzelmiş. Benim çok hoşuma gitti. Bak iki tane soktum şimdiden, gördün mü? Ah olamadı vallahi. Vallahi kaçırdık. Yapacak bir şeyimiz yok. <laughs> Bunlardan eskiden ben almıştım. <laughs> Ama şu an nerede bilmiyorum. Hatta kırmızısını almıştım. Çok net hatırlıyorum. Çok güzeldi. Neyse.
Eskittin mi? Kırıldı mı? Ne yaptın?
Hiçbir fikrim yok. <laughs> Uçtu gitti öyle, kaçtı nerede bilmiyorum vallahi. Şimdi başka yerlerde gezelim. Ben de yapıyordum ya, ben de şunlara benzer şeyler yapıyorum ama kendim yapıyorum iple. Çok benimki buna şuna çok benziyor ama bunun gibi değil. Aa o ne kız, kutu var. Kutuya kutu. Oh, çok seviyorum. O motor aşırı güzel. <laughs> Evet aşırı güzel. Burada kutular var. Takılarınızı vesaire koyuyorsunuz. Burada dolap süsleri falan var. Bir sürü. Bir sürü hediyelik eşya var. Cumalıkızık yazan tepsiler. Yok şu tabaklar, bu tabakların çok benzeri annemde de var. Halamlar getirdi. Nereden? Ç- Çanakkale'den. Evet, Çanakkale'den halamlar getirdi anneme. Vay bu da güzel ha. Çok güzel.
Takı, takı kutusu.
Çok hoş. Vallahi şu an ihtiyacım olan bir şey olmadığı için bir şey almayacağım ben buradan. Burada bir de gösterdiğimiz gibi bir sürü oyunlar vesaire var. Şunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Buzdolabı süsü herhalde.
Cumalı,
Şurada da bebekler var.
Cumalı kızık evleri var.
Spiderman falan. Evet onlar buzdolabı süsü işte. Buzdolabı süsleri var. Şurada üstüne isminizi falan bakın şöyle yakınayım.
Şuralara isminizi falan yazdır, yazdırıyorsunuz. Aile ağacı falan yapıyorsunuz evinize. Güzel yani. Bir de burada şöyle şeyler satıyorlar. Bakın şu üst tarafta reçeller var.
Organik.
Organik reçeller, evet, kendileri yapıyor. Turşular, meyveler vesaire. Kendi bahçelerinden topluyorlar. Buraya gelip satıyorlar. Kestane falan, mısırlar falan her şey var burada. Bu ne be?
Orijinal.
Tipe bak, tüylü tüylü. <laughs> Aşırı komik duruyor yalnız.
Kestanenin asıl hali işte öyle çıkıyor ağaçtan. İçinden kestaneyi çıkarıyorlar.
Aşırı komik duruyor yalnız şu an.
Nasıl? Aa, çok dikenli.
<laughs>
Yani ele bile alınmıyor. Nasıl tutuyorlar onu? Eldivenle tutuyorlardır.
Hiçbir fikrim yok.
Nasıl?
Burada da hmm.
Oo, gerçekten çok kötü battı.
Burada da bir sürü reçeller var. Yine burada meyveler vesaire. O ok fena. Ok fena gözüküyor. <laughs> Şimdi devam ediyoruz. Burada da şöyle tam yanlış bilgi değil büyük ihtimalle ama ben yine de tam ihtimalini vermiyorum. Osmanlı'dan kalma çok hoş evler var. Burada görüyorsunuz. Güneş de güzel yansıyor buraya ve gerçekten aşırı sıcak şu anda. Bu kadar sıcak olduğunu asla düşünmezdim. Şimdi şöyle tekrardan aşağı iniyoruz ve arabaya gidiyoruz. Hepinize merhaba diyorum ve hemen aktivitelerimizi yapmaya başlıyoruz. İlk olarak şu gördüğünüz kağıtlar var ya, ben de bunlardan bir sürü var. Bu vlogu çekmek için o kağıtları kendim asmadım dedim. Zeynep vlog da asarsın dedim ve en az iki buçuk ay geçti, hatta belki daha fazladır. Hala bu vlogu çekmeyi bekliyordum. En sonunda bu vlogu çekebiliyorum artık. Bu arada saçlarımı da yeni yaptım ama şunlar fırlıyor. Çok komik oldu. Onları da az sonra arkaya yine şuradan şöyle tel tokayla tutturacağım da şu an olmaz. Şu an gerek yok diye düşünüyorum. İlk olarak bu kağıtları siz de şimdi yapıştırmaya geçiyoruz. Ama ilk önce bir kağıtları bulmam lazım. Daha sonra geçeriz. Şimdi Nesquik yiyeceğim. Neden o kağıtları duvarına yapıştırmadın diye sorarsanız. Çünkü bulamadım şu anda. Odamda yoktu. Oh, tel tokayı öyle bir batırmışım ki kafam kazındı şu anda. Çünkü kağıtları bulamadım. Kağıtları bulsaydım yapacaktım. Şimdi Nesquik'imi yiyeceğim. Yani ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Öyle de bir ses çıkarıyor ki sanki yığınla kattım. Az az geliyor. <laughs> Az az geliyor sanki yığınla kattım gibi ya. Ben şekermiş. Daha sonracığımıza Nesquik'imizi, Nesquik'imizi katıyoruz. Burada, buradan delik yalnız. Kim dökmüş? Siz birini Zeynep diye birisini tanıyor musunuz? Öyle biri dökmüş. Ben tanımıyorum açıkça söyleyeyim. Kaşığımı da aldım. Ve sizle beraber <laughs> şöyle odama gidiyorum. Şimdi benim yarına ezberlemem gereken otuz kelime var. Ve hiçbirini ezberlemedim. <laughs> Hiçbirini ezberlemedim. Yani bir gün otuz kelime nasıl ezberlenecek hiçbir fikrim yok gerçekten. İnşallah ezberleyebilirim.